İlgili birçok girişim gerçekleştirdik. Gerek rektörlük düzeyinde, gerek YÖK düzeyinde. Ancak e, bir sonuç elde edemedik yeni bölümler noktasında. Zara'da doksan iki yılında kurulan üniversitemiz ve yurdumuzla birlikte o dönemlerde sayımız fazlaydı. dört yıllık bir fakültemiz de vardı. Bizim ilçemizdeki dört yıllık fakültemiz sosyal bilgilerle ilgili. İşte ne var işte bunların içerisinde sigortacılık var, banka ve sigorta var. Şimdi burada rektörlüğün ve YÖK'ün yanlış uygulamaları ve popülist politikalarının şu an ilçeler bunun faturasını ödüyor. İlk zamanlar alkış alıyorlar ama belli bir yıl geçtikten sonra da alkış mı alıyorlar, beddua mı alıyorlar bunu bilemiyorum. Şöyle ifade edeyim. Eğer Zara'da bir bununla ilgili dört yıllık fakülte zararlı hemşerilerimizin, iş adamlarımızın katkısıyla yapılan bir üniversite var ise neden bu bölümün bir tanesine Sivas merkezi açıyorsunuz? Siz öğrenci olduğunuz zaman Sivas merkezi mi tercih edersiniz, ilçeyi mi tercih edersiniz? Çok ilçemizde meslek yüksekokulları var. Meslek yüksekokullarının bu şekil dağıtarak popülist politikalarla efendim bizim ilçemizde meslek yüksekokulu geldi. E nüfusu üç bin yerde meslek yüksekokulu var. Öğrenci saat dörtte okulundan çıksa beşte lokanta bulamıyor. Dolayısıyla bu kontrolsüz bir üniversite meslek yüksekokulu'nun açılması öğrencilerin dağılımını sağladı. Dağılımını sağlayınca gerçek manada hizmet veren e, üniversiteler, ilçelerdeki olan üniversiteler e, öğrenci bulamamaya başladı. Dolayısıyla burada bizim yeni bölümlerin açılmasına ihtiyacımız var. Bugün maliye bölümü Türkiye'nin her ilçesinde var. Beldesinde bile var. Dolayısıyla bununla ilgili inşallah yeni dönemde yeni rektörümüzle birlikte e, bizler de girişimlerimizi sağlayacağız. Mesela bizim ilçemizde şehir içi ulaşım öğrencilerimize ücretsiz hale getirdik biz desteklemek adı altında. Sosyal etkinliklerine sınırsız araç desteği veriyoruz. E, sportif faaliyetlerine sınırsız destek veriyoruz. Dolayısıyla e, Zara Belediyesi olarak bununla ilgili yeni dönemde inşallah bir çalışma yapacağız. Şimdi soruyu da sormak lazım yetkili birimlere ve kurumlara. Eğer bir ihtiyaç yok ise dört yıllık fakültenin onayını neden verdiniz? Bu insanlar çoluğunun çocuğunun rızkını ilçesine hayır noktasında bağış yaparak bu okulları yaptı ve devlete e, bir kuruş maliyet yansıtmadan zararlı hemşerilerimizin katkılarıyla yapıldı. Ama bugün baktığımızda birçok bölüm merkezde e, bulunuyor ve bu tip e, yanlış popülist politikaların neticesinde ilk başta dua alanlar sonunda beddua aldığına inanıyorum.